Yolum hazır, saat dört civarı. Kahvaltımı yumurta ve kuskusla yaptım. Güneşe sıcağa yakalanmamak için dört civarına çıkıyorum. Horozun sesini duyduk ve güneşin doğmasına çok az kaldı. Neredeyse bir saat kırk dakikadır yürüyorum. Baya kolay gibi gelmişti bana ama çok fazla ilerleyemeyeceğim gibi. Fakat yine de gördüğünüz gibi kum tepeleri burada da var. Tabii daha ileriye doğru. Normalde üç günlük e, bu kum tepelerini, gölleri geçiş, e, yani yürüyüş yapılıyor. Fakat ben dedim yani bunun yarısına gelirim. Daha bir buçuk saatte yürüyüş bu trekking rotasının başına geldim. Şimdi güneş de açınca çok fazla sıcak olacak. Yani çok fazla ümitli değilim. Ama biraz biraz yürüyeyim biraz kum tepelerinde. Güneş kremi sürüp biraz daha kum tepelerinde yürüyeceğim. Yani şu anda çok sıcak değil. Tam yürüme zamanı. Göl numara beş. Uzungöl, Uzungöl'deyim. Wow. Wow, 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 wow. Böyle binlerce metrekare bir kumsal, kum tepeleri ve göller var. Ve kaç tane göl var biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama şu aşağıda yazıyor şu anda. Yani tabii değişiyor, yani su ne kadar yağmurlu bir dönem veya kuru bir dönem olmasına göre göl sayısı da tabii ki doğal olarak değişiyor.
Ama uçsuz bucaksız kum tepeleri ve göller var. Hala hava çok sıcak değil. Yani çok güzel yürümek için. Gel. Bir sürü göl. Daha sıcak. Ben bayağı yoruldum. Uçsuz bucaksız. Benzer göller. Daha böyle mavi tonların olduğu söylüyorlar. Ama çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Şimdi hava çok fazla. Uçsuz bucaksız daha, yani daha bu başlangıç. Saat, saat şu anda saat sekiz. Ee, bayağı ısındı. Yani öğleyin ne kadar sıcak olur. Bu göl herhalde beş bine yaklaştı. beş bin olmasa da. Sıcak. Sıcağa hazırım. Şapkamı da giyince tamamdır.
Deniz göründü. Deniz kıyısına varmam herhalde. Direkt başladığım yere doğru ilerleyeceğim. Ama önce acıktım. Usta yumurtayı yiyorum. Hemen Milli Park'ın yanındaki yerleşim yerine geldim. Normalde buradan iki saat. on iki civarında saat. Yukarıda motorlu paraşütü görüyorsunuz. Aa, gerçekten çok güzel bir yer. Çünkü bu, bu sporu yapmak için manzara acayip güzel olmalı yukarıda. Tabii ki enerjim bitti. Tabii ki enerji kalmadı. Bu kadar yürüdüm. Yani kaçta? dörtte başladım. on iki, yani sekiz saat. İşte diyelim iki saat dinlenme, altı saat yürüyorum, altı saattir. iki üç saat daha yürüyeceğim. Bir gölge bulursam dinleneyim ama. Köye geldim ama köyde yürümek daha zormuş. <laughs> Kumlar daha kumlar daha fazla batıyor. Daha fazla sıcak vuruyor. Herhalde kamp yerine varmam bir yarım saat alır. Bu kumlarda A T V'ye binmemek de olmazdı. Ee, nereye gidiyorsun diye sordu. Ben de e, işte gidiyorum merkeze, köyün merkezine gidiyorum dedi. Ee, yani sormadan stop yapmış oldum. Günaydınlar. Yeni gün doğumuyla yeni güne başlıyoruz. Şimdi bugün okyanusu terk edeceğim. Bilmiyorum daha sonra ne zaman okyanusa geri dönüyorum. Çünkü tam sekiz yüz kilometre boyunca Amazonların girişindeki en büyük şehir olan Belem'e doğru yol alacağım. Yolculuk başlıyor yeni gün doğumuyla. Hazır mısınız?
Şimdi Assis şehrinden, Neşeli Köyü köyünden Barreiras şehrine doğru gidiyoruz. Neredeyse iki saat sürecek. Umarım bu geziyi beğenmişsinizdir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Yola devam.